Merhabalar, ben doçent doktor Cansu Özşin Özler. Hacettepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Pedodonti Anabilim Dalı'nda görev yapmaktayım. Bugün gebelik döneminde ve bebeklerde ağız diş sağlığı konularını konuşacağız. Gebe olmadan önce neler yapılmalıdır? Gebelik planlayan kadınların gebelikten önce bir diş hekimini ziyaret etmeleri önemlidir. İyi bir ağız ve diş sağlığının oluşturulması, sağlıklı bir şekilde geçirilmesi için kritiktir. Uygun tedavilerin gebelik öncesi yapılması önerilir. Gebelik döneminde ağızda bazı değişiklikler meydana gelir. Diş etlerinde kızarıklık, kanama ve büyümeler görülebilir. Tedavi edilmemiş diş eti iltihabı enfeksiyonlara sebep olabilir ki bu da düşük doğum ağırlığı, erken doğum ve gebelik hipertansiyonu gibi riskli durumlara yol açabilir. Gebelik döneminde mide bulantısı, bebeğin büyürken artan besin ihtiyacı gibi nedenlere bağlı olarak ve daha fazla, daha sık şekerli atıştırmalık ve içecek tüketim isteğinin olması ve ağız bakımına gösterilen ilginin azalması sebepleriyle hızlı gelişen diş çürükleri görülebilir. Bunun yanı sıra bulantı ve sonrasında kusma ile ağıza gelen mide asidinin dişlerde erozyona neden olduğu da bilinmektedir. Gebelikte anne adayının ağız sağlığı durumunun tespiti ve gerekli ise müdahalenin uygun şekilde yapılması çok önemlidir. Gebelik boyunca ağız ve diş sağlığını korumak için anne adayına olan öneriler neleri kapsamalıdır? Yumuşak diş fırçası ile günde iki kez florürlü diş macunu kullanılarak dişler fırçalanmalı. Her gün diş ipi ile dişlerin araları temizlenmelidir. Yüksek şeker içerikli yiyecek ve içecek tüketimi azaltılmalı. Şeker içerikli gıdaların tüketimi mümkün olduğunca ana öğünlere kaydırılmalıdır. Yemeklerden sonra şekersiz sakız, ksilitollü sakız çiğnenmesi de faydalı olabilir ki mutlaka diş hekimine danışılması önerilmektedir. Kusma sonrası bir bardak suya bir çay kaşığı karbonat katılarak ya da sadece su ile ağzın çalkalanması gerekir. Kusma sonrasında bir saat dişler fırçalanmamalıdır. Gebelikte ağız sağlığı hamile kadının sadece kendi ağız sağlığı için değil, aynı zamanda doğacak çocuğunun ağız sağlığı için de önemlidir. Gebe anne adayı bebeğinin ağız ve diş sağlığı ile ilgili neler bilmelidir peki? Dişler gelişmeye bebek anne karnındayken başlar. Dişlerin gelişimleri sırasında çeşitli faktörlere bağlı olarak dişlerde yapı bozukluğu gibi durumlar ortaya çıkabilir. Annenin gebeliği sırasında geçirdiği bazı enfeksiyon hastalıkları, vitamin, mineral eksiklikleri, kullandığı bazı ilaçlar, gördüğü tedaviler bebeğin ağız ve dişlerinin yapısını olumsuz yönde etkileyebilir. Anne adayı gebelik döneminde hem kendi sağlığı için hem çocuğunun genel ve ağız sağlığı için her zaman sağlıklı yaşam davranışları ve sağlıklı beslenme önerilerine dikkat etmelidir. Bebeklerinde ağız sağlığı problemlerini önlemek için annelerin dikkat etmesi gereken bazı temel hususlar ise şu şekilde ele alınabilir. Emzirme, beslenme sonrasında yeni doğanın ağız içi temizliği mutlaka gazlı bir bez ile silinerek yapılmalıdır.
İlk diş çıktıktan itibaren dişler temizlenmelidir. Bu temizlik için parmak fırçalar ya da minik uçlu fırçalar kullanılabilir. İlk diş hekimliği muayenesi bebek bir yaşındayken yapılmalıdır. Genellikle altı on iki aylık evrede bir diş hekimine gidilmesi gerektiği önerilir ve bebek on iki aylık olduğundan itibaren mutlaka aile ve diş hekimi işbirliğinin sağlanmış olması önerilir. Biberon kullanımı zorunlu durumlar dışında önerilmemektedir. Biberon kullanılıyorsa da içerisine su dışında herhangi bir sıvı konulmamalı ve bebek biberon ağzındayken uyutulmamalıdır. Bakım veren kişi ile ve veya kardeşiyle, arkadaşıyla tükürük paylaşımı olacak davranışlar, çatal kaşık paylaşımı, bardak paylaşımı, dudaktan öpmek, düşmüş emziğin anne ağzında temizlenmeye çalışılıp bebeğe verilmesi gibi hatalı davranışlardan uzak durulmalıdır.